Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, hiç o e, videoma hiçbir cevap gelmedi oylama videoma. O yüzden ben de seriye başlamak istedim. Hedef benim benim istediğim şey aslında arkadaşlar e, doğuya ilerlemekti arkadaşlar. Tabii sizin seçimlerinize önem verecektim. Neyse biz hemen e, bu, bu bölümde e, şey neydi ha Polonya Savaşı'na hazırlıklarımızı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Batı Avrupa ay, Avrupa çok güçlü bir yer arkadaşlar. Yani bunun için böyle beş bin on bin ordu falan yetmez. Bizim için Polonya sınırına on dokuz biner orduları yerleştirmemiz lazım. Arkadaşlar bu on dokuz biner orduları hazırladıktan sonra e, Polonya'ya hemen gireceğiz arkadaşlar. Bu videoda orduları hazırlamaya çalışacağız. Gerçi savaşa bile girebiliriz bu bölümde. Çünkü bakın hemen hemen neredeyse hazır olacak ordular. Hazır olmak üzere yani. Şuralardan hemen hızlı hızlı basalım. Buradan şöyle şöyle. on dokuz bin ordumuzun bir hazır. yirmi bin yapıyoruz hatta arkadaşlar. yirmi bin ordularımızı hazırladıktan sonra Polonya'ya gireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi yirmi bin ordularımızı hazırladık. Evet arkadaşlar, hemen Polonya'ya girelim. Acaba bu savaş savaşı kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Çünkü bu yani Polonya gibi güçlü bir devlete karşı verdiğimiz bir savaş. Yani dikkatli olmamız şart arkadaşlar. Evet, şuradan hemen birazcık yardım gönderelim or, or, oraya. Oradan da ilerleyelim arkadaşlar. Evet, şu anlık her şey bizim lehimize gidiyor arkadaşlar. Çok şanslıyız bu yüzden. Polonya'nın çoğunu aldık şu anlık arkadaşlar. Hemen ilerlemeye devam edelim. Sıra bize geliyor. Bize hemen hızlı hızlı ve seri ataklarımızla Polonya'yı bitirelim hemen. Bir dakika. Şunu bu orduyu iki tarafa dağıtalım arkadaşlar. Dağıtıyorum arkadaşlar. Bu turu bekletiyoruz. Evet. Şimdi hemen serice devam ediyoruz. Seri bir şekilde. Bugün bu, bu savaştan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir gelişme yapmayacağım. Söz. Hadi bay bay.